Rivayete göre Hazreti İdris Allah'a ibadetini öylesine çoğaltmıştı ki melekler onun haline hayran kaldılar. Azrail aleyhisselam dahi ziyaretine geldi. Hazreti İdris ona sordu. Kimsin sen? Azrail dedi. Ben ölüm meleğiyim. Bunun üzerine Hazreti İdris şöyle dedi. Ben ölümü tatmak istiyorum. Allah'a kavuşmanın nasıl bir şey olduğunu görmek isterim. Canımı alır mısın? Azrail, Allah'ın izni olmadan mümkün değil, dedi. Fakat Allah Teala buyurdu. Ey Azrail, İdris'in ruhunu al. Onun niyetini ben bilirim. Azrail aleyhisselam ruhunu aldı. Hazreti İdris ölümü tattı. Sonra Allah onu tekrar diriltti. Dirildikten sonra Hazreti İdris dedi ki, Ya Rab, bana cehennemi göster. Allah buyurdu. Ey Azrail, cehennemi ona göster. İdris cehennemi gördü. Ardından dedi ki, Ya Rab, cenneti de görmek isterim. Allah'ın izniyle cennete girdi. Bir ağacın gölgesine oturdu. Azrail çıkmasını istediğinde Hazreti İdris şöyle dedi. Ben ölümü tattım, cehennemi gördüm ve şimdi cennete girdim. Ve devamında Hazreti İdris, Allah buyurdu ki cennete giren oradan çıkarılmayacaktır. Artık buradan çıkmam. Bunun üzerine Allah Teala buyurdu. İdris benim sözümle cennete girdi. Yine benim sözümle çıkmak istemiyor. Bırakın cennetimde kalsın. Ve Kur'an'da da şöyle buyrulur. Kitapta İdris'i an. Çünkü o çok sadık bir peygamberdi. Biz onu pek yüce bir makama yükselttik. Allah'ım, bizleri de Hazreti İdris gibi sadık kullarından eyle. Amin.